Merhaba arkadaşlar. Ben Almanca öğretmeni Erdal Yiğit. Bugün size onuncu sınıf beşinci ünite sayfa elli dokuzdaki Waffel Backen, waffle pişirme tarifi e, ne anlatacağım. Waffle Rezept, waffle tarifi. Zutaten yani malzemeler. hundertfünfundzwanzig Butter, yüz yirmi beş gram tereyağı. hundert Gramm Zucker, yüz gram şeker. Drei Eier, üç yumurta. zweihundert mil, mililitre Milch, iki yüz gram süt. zweihundertfünfzig Gramm Mehl, iki yüz elli gram un. Ein Packen Vanillezucker, bir paket vanilya şekeri. Ein Packen Backpulver, bir paket kabartma tozu. Prise Salz, bir tutam tuz. E, Lest dir den Text und ergänze die Verben tamamlayacağız e, buradaki fiillerle aşağıya. Gördüğünüz gibi e, Türkçeleri yazıyor. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Waffle e, Rezept yani e, waffle tarifi. Die Butter mit dem Zucker schaumig schlagen. Tereyağını şekerle köpürene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Schlagen karıştırmak demek. Eier und Vanillezucker dazu geben und verrühren. E, yumurtayı katacağız. Vanilya şekerini ilave edeceğiz ve karıştıracağız. Yani yumurtaları ve vanilya şekerini karıştıracağız. Mehl mit Backpulver und Salz mischen. Unu kabartma tozu ve tuzla karıştıracağız. Anschließend Milch geben und verrühren. Sonra süt ekleyip yine karıştıracağız. Das Waffeleisen erhitzen und leckere Waffeln backen. E, waffle ızgarasını ısıtacağız ve lezzetli waffle'ı pişireceğiz. Beim Servieren auf die Waffeln Früchte, Schokoladensauce, Puderzucker und Zimtzucker geben. Servis yaparken e, waffle'lara meyve, çikolata sosu, pudra şekeri ve tarçın ekleyeceğiz arkadaşlar. Guten Appetit. Afiyet olsun. Evet, bir kez daha okuyalım bu e, metin kısmını. Die Mutter mit dem Zucker schaumig schlagen. Eier und äh, zwei Eier und Vanillezucker dazu geben und verrühren. Mehl, drei Mehl mit Backpulver und Salz mischen.
Vier. Anschließend Milch geben und verrühren. Fünf. Das Waffeleisen erhitzen und leckere Waffeln backen. Beim Servieren auf die Waffeln Früchte, Schokoladensauce, Puderzucker oder Zimtzucker geben. Guten Appetit!